Esenlikler. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün Bannerlord serisinde yeni bir bölümle devam ediyoruz. Gene uzun bir süre geçti <laughs> en son video atmamın üzerine. Yani şu sıralar istikrarlı bir şekilde video atamıyorum. Öncelikle şöyle bir şehre ilerleyelim. Ben aynı zamanda konuşmaya devam edeyim. Burada bir süre bekleyelim ki bir sürü tutsağımız var. Bunları şey yapalım. Rekrutleyelim bazılarını. İşte bir süredir tekrardan video atamıyorum dediğim gibi. Bunu ben aslında yorumlarda birkaç kişiye açıklamasını yaptım video isteyen arkadaşlara. Ve destek olan herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Bir şey oldu. Bir ulak bana. Alaya. Araplara karı yok. Üzgünüm. Mottomuz budur. Neyse. İşte yorumlarda soran arkadaşlar oldu. Sağ olun tekrardan. Bir tane daha bir şey geldi. Kuzey İmparatorluğu ile barış yap ve haraç mı ödeyelim? Gerçekten. Ney? Benim oyun belirleyici olacak burada, öyle mi? Enflasyon kaç benim? Enflasyon yazmıyor lan. Ay burada <laughs> göremedim. 20 ödeyelim. Barış yapsak mı ya? Güçler de aynı aslında. Tutsaklar yerken. Hayır ya, yapmayalım barış. Biz niye haraç ödüyoruz abi? Hayır. Yok barış marış. İşte dediğim gibi bazı problemler var kendi hayatımda. Yani problem demiyorum aslında da. Tabii eğitim hayatımın birazcık daha sona ermesi gibi. Bunları düzene koymaya çalışıyordum. Ve aynı zamanda ürettiğim, bulunduğum projeler var okulumda da. Onlarla da biraz vakit harcıyorum. O yüzden video çekmeye çok vaktim olmuyor akşamları da. Bundan kaynaklı olarak da videolarda biraz azalma oldu. Dediğim gibi yakın zamanda tekrardan bunları düzene koyacağım ama ilk hedefim de bir bilgisayar almak. Çünkü Bannerlord videolarında bazen zorluk yaşayabiliyorum veya renderlarda vesaire. Yetersiz kalıyor şu andaki bilgisayarım. Tutsaklara bakalım tekrardan. Şöyle gelişen arkadaşlar var. Batanya gönüllüsü olsun bize savaşçı. Şimdi seni alacağız. İmparatorluk sahil muhafızı seni de alacağız. Seni de alacağız. Seni de alacağız. Mızrakçı seni de alacağız. Biraz ortaya karışık bir ordu oldu ama Katafrakt kesinlikle alacağız zaten. Seni de alacağız, tamam. 8 moral olsun olsun. Birazcık toparlarız.
Yani durumumuz bu. Dediğim gibi ama artık videoları daha da sıklaştırmayı düşünüyorum. Bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım. Birazcık daha gelenler var galiba. İmparatorluk Lejyonu buyursun gelsin birliğe. Güzel, bizim ordu birilerini yendi şu anda. Biz de bizim orduya doğru gidelim. Katılalım herhalde. İki ordu yan yana gidiyor. Aslan kardeşlerim yürüyün. Bana kale alalım hadi beyler. Bana bir kale alalım artık. Zamanı geldi. Hayda. Burada bir ordu bulduk. Paralı kargacı. Seni de alalım. Bir şey değil mi? Burası çok tehlikeli ya. Buraya ne yapsak acaba? Kuşatmada kaç kişi var? Savunanlarda. Savunan 171. Aha, ordumuz geliyor. Ordu niye orada vakit kaybediyor abi? Dur ben de katılayım oraya. Geldim. Orduya katılmayacağım hiçbir şekilde. Maymunluyor sonra ordu. Katıldım savaşa. Yardım et. Saldır. Güzel. Ben askerlerimi geride tutmak istiyorum bu savaşta. Çünkü çok saçma bir şekilde askerlerim ölebiliyor. Birazcık fight izleyelim olalım.
Under my command! Everyone!
Herkes buraya geçsin abi.
Forward!
Bizimkiler savaşmıyor.
Everyone!
Bizimkiler savaşmayacak bu savaşta.
Move!
Geri dönün gençler.
Troops!
Bir tane zaten süvari, 11 okçu, bir tane de piyadem katılmış savaşa.
Soldiers!
Ben biraz experience kasayım bu savaşta. Belki okçuluk experience kasabilirim. Orada map ne güzel gelmiş ha böyle. İstesek böyle map gelmez. Buradan imkanı yok, tutturamayız ya. Şöyle atarsak belki. Değdi mi? Evet. Şöyle. Yaklaştılar çünkü biraz daha. Şöyle. Ah, ayaklarının dibine düştü. Bak ayaklarının dibine düştürüyor. Ha, iyi tutturuyorlar yalnız ya.
Everyone forward!
Bizimkiler çok geride kaldı şimdi. Süvarilerin charge'ında ölmesinler. Siz buraya geçin.
Soldiers! Move!
Ben bazen savaşlarda böyle çok odaklanabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada sağ üst tarafta gördüğünüz gibi birimlerin isimlerini çok yazmayı tercih etmiyorum. Çok fazla arayüz kargaşası yaşanıyor. Birim ölümlerinden vesaire. Yani sadece yeşil kırmızı görelim yeter, zaten bizim asıl kaybımızı, orijinal kaybımızı görürüz. Çok fazla atlamacıydı bu arada. Biraz eşeklik yaptım. Güzel bir spot buldum galiba. Bak değmiyor yine. Bizim okçular iyi indiriyor yalnız. Okçular bayağı iyi indiriyor. Bir tane de ben indirdim az önce. Bizim okçular sağ olsun. Herhalde bizim okçular o indirenler. Bizim okçular bayağı kaliteli çünkü. Bakayım Magnus'un birliği. Evet. 6 kişi vurmuşuz şimdiden. Fiyan şampiyonları. Maşallah diyoruz. Okum bitti bu arada. Sıkamıyorum. Ne kadar bekleyeceğiz burada? Yani burada beklememiz durumunda ölecek tayfa sizsiniz ve bizim konumumuz bayağı iyi. Acayip iyi yani.
Troops! On my flank! Everyone!
Yok yok, siz orada kalın, siz orada kalın, siz orada kalın. Kalk kalk kalk.
Everyone! Forward! Cavalry! Stay close!
Sadece sen gel.
Horsemen! Follow me!
Bu ne katafrak, tamam gel. Bizim süvarilerle bir olalım biz. Ya, süvarilerin kontrolünü keşke bana verseydin ya. O değil de bizim... Aa şeyler... Savaşa girdiler galiba. Bizim süvarileri çekiyoruz abi. Gel gel gel. Çek çek çek. Aslanlar girin. Ah vuramadım. Çok kötü bir kılıç bu sanki ya. Yok kötü değilmiş. İyi indirdik. Aslan kaçma.
Tear your limbs!
Yakalayacağız. Gel 38 7. Bir tane daha. Bir tane daha. Öl artık. Tamamdır. Sende sıra. At üstünde çok geliştirmem gerekiyor kendimi.
Bu da öldü. Güzel. Aslında o kadar da kötü değilmişim ya. <laughs> İyi yendik bunları. Güzel yendik. Bizim birlikte 15 kişiye direkt olarak öldürme katkısında bulunmuş. 5'i biziz. Daha fazlası olabilir. Daha fazlası olabilir. Ama ben askerlerimin ölmesini çok istemiyorum. Çünkü bakın nasıl okçuları koydu şu an tepeye. Ya biz saldırıya geçen tarafız. Yani çok zayiat alabiliriz burada aslında. Bak okçuların önünde kaldım mesela. Ama argolarını çekmem gerekiyor ki bizim okçulara çok fazla sıkmasınlar. İyi indiriyoruz şöyle. Okumuz olsa daha fazla adam indiririz bu arada burada. Kavaldır bekleme sen. Saldır abim. Sen geri indirelim seni. Sen bak. Hadi iyisin. Seni başkası öldürecek bugün. Başka başka asker. Kaçmayın dostlar, gelin. Hop. Sen de. Hop. Tamam, bu da öldü. Sen bana vuramazsın yalnız öyle. Ben sana vururum. Bekle, geliyorum şimdi. Hızımı aldım. Sen miydin bana deneyen? Heh. Şimdi sıra sende. Çok iyisin. Gel sen de öl bakalım. Sen de çok iyisin. Benim kılıca çarptın. Ufak bir drop. Sıkıntı yok. Sıra sizde gençler. Kaçmanıza izin vermeyeceğim tabii ki de. Öyle bir dünya yok. Ben taba basmayacağım. Bekleyeceksiniz biraz. Şunları öldürene kadar gençler. Bir de kılıcı ıskalamasam. Tamam, öldü hepsi. Bizim birlik 35 birime katkıda bulunmuş. Çok iyi. 951 altın almışız. Sen benim esrimsin. Çok güzel. Seni al. Şimdi evet. Geldik oyunun en güzel kısmına. Sadece şunları alacağız herhalde. Orada başka güzel var mı yani? İmparatorluk süvarisi var. Paralı güçlü asker var. Gerisi bize gelmez. Gerek yok slotumuzu doldurmaya. Çünkü yavaşlatıyorlar aynı zamanda bunlar bize. Bunları da unutmamak gerek.
Arbaletçi, Manevlyon, tamam. Menavliaton. Evet. Söyleyemediğim bir takım isimler daha. Bunları alalım satarız. Efsanevi avcı yayı mı? Ama benim yayım daha iyi. Bozkır yayı eğimli olmasına rağmen daha iyi yani, evet. Da seviye 1'ymiş yani bu. Bakmama bile gerek yok. Atlar vesaire. Tamam diyelim, bunları da alalım. Ama bize çok ağırlık yarattı şimdi. Ne ağırlık yarattı onu bir bulalım. Yemekler mi acaba? Muhtemelen yemekler. Bakalım. Evet, tahıllar. Bunlar belki. Biz bunları zaten biz ağırlığın bayağı üstündeymişiz ki. Biz bunları alıp bir yere satalım en iyisi. Buraya da katalım. Asker gönderelim yani. Çok askerimiz ölmez diye tahmin ediyorum. İyi güzel. Hiç ölmedi, çok iyi.
Your help.
Tutsaklardan bize kalan pay kötü. O yüzden gerek yok. Atlı Suriye süvarisini alalım. Tamam. Bunları da alalım. Uzun menzilli ok. Ya bu arada benim ok destesi tamam hasarı yüksek ama çok az istif miktarı var. O yüzden bunu değiştireceğim ben muhtemelen. Şimdi Shannon'a doğru yola çıkalım geri. Çok iyi bir zafer aldık. İki tane ordu. Yani mükemmel. Şimdi Han'a girip önce şey yapalım. Öncelikle bir tekrardan bir birlik kısmına girip tamam, bunların hepsi şey, paralı gücü de işaretleyelim. Şunu satacağız sadece. Lord'u gönderelim elimizden. Elden çıkartalım Lord'u. 6800'müş Lord. Okey. Sıkıntı yok. İyi para. Şimdi de ganimetlerden birazcık para kazanalım. Şimdi bunu istemiyoruz. Şu kılıçları yine aldığımız kılıçlara bakalım. Bizimkinden daha iyi bir kılıç olduklarını sanmıyorum bunların. O yüzden direkt satacağım. Demir spata diyoruz tam olarak. Atları sabitliyorum. Atlar bize taşıma kapasitesi ve hız sağlıyor. Bunun dışında çeliklerimiz zaten bizim sabitli. İneklerden birazcık azaltacağım. Çünkü artık çok fazla Yer kaplıyor ağırlık olarak. Başka sabitlememiz gereken bir şey var mı? Koyunlardan birazcık azaltacağım. Parası var değil mi bunun? Tamam. Var var. 30k parası var, güzel. Başka başka ne sabitleyebiliriz? Şunu sabitleyebiliriz eritmek için daha sonra. Kömürlerimiz, balıklarımız sabitli. Tahıl sabitli. Birazcık tahıl satacağım ama. Ondan sonra o zaman şöyle yapıyorum kalanını da. Şöyle tekrardan bir şimdi envantere bir girelim. Yani bizim muhtemelen ağırlık limitimiz şunlardan ve şunlardan kaynaklı. Evet, ağırlık 10 diyor. Şöyle bırakıp bir süre, yani bir miktar bırakalım tahıl ve balıklardan. Şöyle verelim. Şöyle 200 tane kalsın bundan. Yani çok da ayarlamaya gerek yok. Tamamdır. 200 tane. Bundan da birazcık bırakacağım şimdi. Şöyle yaptık mı? Bir 180 de sende kalsın. Tamamdır. Tamam, 180 de sende kaldı. Eşyaları atıyor muyum? Atmayacağım eşyaları ya. Hayır. Ticarete girmemişim arkadaşım ya. 180 de seni yapalım tekrar. Hadi 190 ol. Tamam, bitti. İyi, güzel. Şimdi karakterimizin seviyesini de ayarlayalım. Şunu yapalım. Genelde çünkü AI çok başlatıyor. Biz başlatırsak da parasını veririz. Önemli değil. Güzel. Bizim şu anda nüfusumuz artıyor yavaş yavaş. Ve tekel silahımız da gelişmiş. Ona da bakalım hemen. Menzil saldırılara karşı daha geniş kalkan koruma alanı formasyon nasıl? Ne kalkanına 120 hasar.
Tamam, bu daha iyi bence. Çünkü ben birazcık daha kalkan duvarına eğilimli bir oyuncuyum. Taktik ekranında. Kaç dakika olmuş ona bir bakalım. Daha devam edebiliriz. Şimdilik orduları bir geçelim. Ordular şu an zaten supply yapmaya bir gelecekler buraya. Geri mi gidiyorsunuz? Diyorsun. Tamam, belki ben de giderim öyle. Bakalım. Bu arada bizim limitimiz 102. 102. Şu anda bu arada bayağı iyi bir şeyimiz var. Birlik seviyemiz var. Hepsi üst seviye askerler. Bayağı iyi yani. Orduyu hemen hemen oturttuk diyebiliriz. Bundan böyle birazcık savaş koşturabiliriz yani. Dişimize göre olanlara direkt olarak girebiliriz. Haraç verecek. Bak işte bu olabilir. Yani bu olur. Hatta benim ona oyun çekimser vereceğim. Okey. Tamamdır. Yani influence puanı kaybetmek istemiyorum birazcık. Yine barış dönemine mi girdik? Evet. Birazdan 50 kişiyle bir anda savaşa gireriz. Her zaman öyle oluyor. Hı, tamam. Tamam, açalım buraya. Karşı tarafa doğru gitsem böyle. Acaba beni yakalarlar mı? Ufaktan bir giriş yapsak. Ama bizim o tarafa doğru giriş yapmamıza gerek yok ki. Adamların zaten bizim için de direkt o... Aha. Yakaladım seni. Gel buraya. Yakalayamadım mı? Seni yakalayayım. Bizim hızımız çok az ya. Seni yakalarım belki. Dur bakayım. Senin 3-3, benim 4 aldı. Şimdi kaç? 4-7, 4-6. Yine yakalayamayabilirim. Ormanda belki. Yok. Bunları yakalayamam. Belki seni yakalarım. Geldim aslan parçaları. Yardıma geldim. Şimdi saldır. Ama ben bu savaşı kendi kurallarıma göre oynarım.
On my orders! Footmen! Move! Cavalry! Move! Bowmen! Forward! Move!
Tamamdır. Okçularım çok iyi. Okçuları kullanmak istiyorum. O yüzden şöyle yapacağız.
Infantry!
Archers! After cavalry! Off! Horse! Follow me!
Hep herkes takip etsin beni bir. Diğer ordudan da uzak kalmamak lazım. Çünkü bu savaşı birlikte oynayacağız en azından. Onlara göre bir konum aldırırım ben orduya şimdi.
Footmen! Move! Infantry! Wheel to enemy! Cavalry!
Ya süvarileri şöyle alalım.
Move! Archers!
Okçular şuraya.
Forward! Archers! Forward! Mounted! Move! Arrows!
Tamam.
Ready yourselves!
Düşmana hepsini komutlarını verdik şimdi. Güzel güzel güzel.
Bowmen!
Atlılar değil.
Rider, follow me!
Atlılar buraya yardım.
Archers! Cavalry!
Buraya hücum edemiyorum.
Charge!
Aynen. Tamam. Çok fazla kayıp vermeden ineceğiz bunları şimdi. Ben komut verirken çok odaklanamadım. Tekrardan konuşmayı unuttum <laughs> birazcık. Kusura bakmayın. Ama önemli savaşlar bunlar benim için. Kaybedersem yine çok fazla geriye atacağım kendimi. Hani gelişme aşamasından. Tekrar ordu topla, şunu yap, bunu yap. Bir bölüm, bir buçuk bölüm geçiyor yine. Orduyu toparlamak. O yüzden hataya lüks yok artık. Şunu da farkındayım. Yani şu anda serinin bölümün sayısına göre gelişim aşamamız çok geride. Ya bu da benim belki ilk serim, ona verebiliriz. Ya kendim single player oynasam bu kadar yavaş oynamam, bunu da söyleyeyim.
Footmen, give 'em hell!
Charge diyoruz abi direkt.
Riders! Horsemen! Archers! Mount! Kill them all!
Bunlara da charge verelim direkt. Okçuları paraslayalım. Okçulara rahat vermemek lazım. Çok iyi ok atıyorlar. Tamamdır. Başka kim kaldı? Şurada kaçan bir tane var. Ha, yanında at bizden değilmiş lan. Fark etmedim. Atlar bizden diye.
Tamam, bu da öldü. Orada bir tane okçu gördüm. Onu da indireyim. Tamam, bu da öldü. Bu kadar herhalde. Kaybımız 5 asker. Çok iyi. Geri kalanı diğerlerinden.
Enough. I am.
Güzel. Güzel. Şimdi tutsaklar çok iyi. Şunları alacağım tabii ki de. Çok iyi süvariler bunlar. Bunlar da çok iyi süvariler. Bedevileri almak istemiyorum. Bunları da alırım. Bunu da alırım. Okçuyu ilerletiriz. Bunu da alırım. Tamam, okey. Başka almayacağım. Tutorluk bunlar gelsin. Ya bunlar benim askerlerim değil mi? Evet. Bunları level atlatırız şimdi. Şöyle yapalım. Hepsini atlatın abi bunların. Bunların da hepsini atlatın. Bataniyacı dadısı, akıncısı. Böyle yapalım. Yani süvariye çok fazla ihtiyacım yok. Süvarimizden var. Tamamdır. Şöyle bir ödemeleri de yapalım. Birlik ödemelerinde. Bunlar satılacak şeyler. Atlar vesaire. Başka bir şeyimiz var mı burada? Yani şunları istemiyorum ama. Yani İlla aldıracaksınız bana. Tek tek alamıyorum oradan. Gelmiyor nedense. Neyse, bu savaşı da kazandık. Şöyle kendi kalemize doğru giderken dikkatli de olalım aynı zamanda. Köylüleri ben yemem ya. Gerek yok köylüye. Ayıp lan. Ayıp lan kardeş. Direkt git oraya valla. Devam eden kuşatmaya katıldım. Kuşatmada da yer alalım. Yani alalım. Çok fazla bir garnizon yok burada. Kalenin. Ben şu an tek problemim, sıkıntım büyük bir ordu gelmemesi. Koçbaşı inşa edip sadece girmeyeceksin umarım. Tamam. Ya ben <laughs> çok korkutuyor beni şu an AI ya. Bak sadece şunu şunu üretip girecek ve bunlar mahvedecek herkesi şu anda. Ha, savaşa başladılar. Asker gönder desem. Ben izlemek istiyorum burada neler olacak ya.
O kadar gereksiz kayıp veriyorlar ki şu anda 600'den bak geliyor şimdi bu da. Buraya. İlginç bir savaş dönecek burada. Ben şu Mornat'a gideyim birazcık. Ticaretten hemen verelim bizim boş eşyaları. At var mı? Tutmamız gereken. Şu atları tutalım. Başka, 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 başka. Bu atları tutuyoruz. Tamam, geri kalanını satalım. Ne kadar veriyor? Bize 6800. İyi para. Güzel. Kaladok. Vesaire burada. Rakip düşman ordusu şu an burada herhalde. Geldim ben de savaşa. Bakalım bir. Evet. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Diğer videoyla bu savaşla birlikte başlayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.